Herkese merhaba. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencisiyim. Adım Rumeysa Çağlar, numaram 2017141039. Bugünkü devremizde timer interrupt'ını kullanarak devrede kesme işlemi yapacağız. Projede kullandığım araçlar Arduino Uno Card, bir tane breadboard, iki tane transistör, iki tane 7 segmentli display, 9 tane rezistör ve 2 tane de buton kullandık yukarı ve aşağı olarak. Önce biraz interrupt'ı anlatalım burada. Bilgisayar işlemcisi yapısı gereği aynı anda farklı işlemleri yürütememekte. Bir işlemi gerçekleştirirken başka bir işlem geldiğinde o işlemi normalde kuyruğa alıyor. Ama bazen yürüttüğü işlemden daha acil bir işlem gelebilmektedir. Bu kimi zaman arka arkaya gerçekleştirilen bir input-output işlemi, kimi zaman sıfıra bölme hatası, kimi zaman da başka bir işlem olabilmekte. Bu gibi işlemler geldiğinde işlemci yürütmekte olduğu işlemin durumunu kaydederek askıya alır ve gelen acil işlemi yürütür. Bu işi tamamladıktan sonra bir önceki işlemi kesme hizmeti yordamı, bunu ISR fonksiyonuyla yapacağız. ISR ile askıya alınan yerden alarak yapmaya devam eder. Interrupt'ın çeşitleri var birden fazla. Aynı anda biz birden fazla işi gerçekleştirmek için kullanılan interruptların kaç çeşit olduğu farklı kaynaklara göre değişkenlik gösteriyor. Bazılarında 2, bazılarında 3. İkiye ayrılırken donanım kesintileri ve yazılım kesintileri. Üçe ayrıldığı kaynaklarda da iç kesme, dış kesme ve yazılımsal kesme olarak üçe ayrılıyor. Timer interrupt'ı Arduino gibi tek işlemci birimine veya tek çekirdekli bir işlemciye sahip donanımlarda herhangi bir işletim sistemi kullanılmadığı durumlarda işlemci sırası yukarıdan aşağıya doğru olur her zaman. Normal şartlar altında bu sıra asla terk edilmez ve girişlerdeki değişiklikler sırası geldiğinde kontrol edilir. Ancak çok uzun yazılım içeren veya içerisinde yüksek bekleme süresine sahip uygulamalarda düşük tepki süresine ihtiyaç duyulduğunda pinin okuma sırasını beklemek çok geç kalınmasına sebep olabiliyor. Bu gibi durumlarda kesmeler çokça işe yarıyorlar. Ardından da anlaşıldığı gibi kesmeler tetiklendiğinde ana döngünün akışını keserek tetik geldiğinden yapılması gereken işlemlerin yapılması sağlanabiliyor. Zaten bunu hocamız derste anlatmıştı. Tek işlemci olduğu için multitasking olarak çalışamıyor. O yüzden araya kesmeler koymak zorunda kalabiliyoruz. Burada 7 segment display 2 tane kullandım ve onların her bir pinine birer direnç bağlayıp bunu Arduino'nun dijital pinlerine bağladım. Zaten bunu ikinci ödevde yapmıştık sanırım. Onun gibi onu birazcık çevirdik. Sadece potansiyometreyi çıkardık ve timer ekledik. Yukarıda burada değişkenlerimi ve pinlerimi tanımladım. Burada da değişken tanımladım.
Burada diğer devremde ikinci ödevimizde yaptığımız gibi burada 0, 1, 2, 3 hangisi geldiğinde hangisinin hangi ledlerin yanması gerekiyor. Bunları burada tanımladık buraya matrisin içine. Setup fonksiyonunun içine buraya bir for döngüsü açtık. Burada segment pins i. Buradan çıkış olarak belirledik buradan gelen i'leri. Display pinlerin sıfırını output, birincisini de output olarak belirledik. Ve yukarı butonlarında giriş olarak belirledik. Aşağı butonu da aynı şekilde. Burada interrupt'ın fonksiyonunu, yani nasıl çalıştığını burada gösterdik. Yukarı kesme ve rising durumunda var burada zaten. Yukarı kesme butonları burada 3 tane parametre alıyor. Bu CLI fonksiyonunda interrupt'ı devre dışı bırakıyoruz. Burada da interrupt'ı aktif hale getiriyoruz. Bu arada da Timer H kütüphanesinin karşılığı olan, daha doğrusu onun karşılığındaki kodları buraya yazdık. Timer H'ı burada kullanamıyoruz çünkü. Burada ISR fonksiyonunu anlatmıştık başta dokümanda. Her 2 saniyede bir yapılacak fonksiyon. Burada 2. Bu 1 saniyelik. Çarpı 2 yaptık. Burada 2 saniyede bir sürekli artacak demektir bu. Burada her 2 saniyede bir, yani biz burada 2 saniye olarak verdik. 5 de olabilir, 10 da olabilir. Onu yani yukarıdaki belirttiğimiz süre zarfından sonra hep neyi çalıştıracağını buraya gösterdik. Void yukarı kesme ve aşağı kesme. Burada butonlarımıza fonksiyon tanımladık. Burada 99'a kadar 0. Ondan değilse 99'dan eğer küçükse de birer birer 99'a kadar hep artırdık. Aşağı kesmede tam tersini yaptık. Loop döngüsü içine burada display göster diye bir fonksiyon tanımladık. Bunu şimdi burada yazdık. Bunu burada çağırdık. Void fonksiyonu display göster. Burada 7 segment display'lerimizin ekrana hangi sayıları yazdıracağını burada gösterdik. 9'a kadar display 1 0, display 2 count olarak, değilse tam tersi. Digital write pinlerimizin birincisine low, sıfırıncısına da high değeri verdik. Burada da digital write segment pin. Burada da aynı şekilde for döngüsü açtık. Araya iki tane, buraya 47 milisaniye verdik. İki tane 7 segment display arasındaki milisaniyeler bunlar. Bunları bu şekilde ekrana yazdırıyor.
Kodu kapatıp ortalayayım. Simülasyonu başlatıyorum. Nasıl çalıştığını görelim. Şu an sıfırdan başladı. 1, 2, her 2 saniyede bir 1 artacak. 3, 4, 2 saniye geçiyor 5. Ben yukarı bastığım zaman 8, 10 oldu. 9'u göstermedi. Çünkü hem burada 2 saniyede bir arttığı için hem ben butona bastığım için 2 tane birden arttı. Böyle olabiliyor. 27, 28, 29, 30. Geri giderken de ben bırakıyorum. Tekrar yukarı çıkmaya devam edecek. Evet. 33. Ben bastıkça geri gidiyor. Bazen geri gitmiyor. Çünkü o artırıyor, ben azaltıyorum. Ödevim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.